Başarının Adresi Zeki Hoca Matematik kanalına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Sınav yaklaştı. Heyecan artıyor. Zeki Hoca ne zaman yeni bir video daha yükleyecek merakındaydınız. Size cevap nihayetinde bir video başlatalım dedik. O zaman ne diyoruz? İlk sorumuzdan başlayalım. Fikri cep telefonuna dört haneli bir şifre koymuş ve bu şifreyi kardeşiyle paylaşmak istememektedir. Kardeşi de şifreyi kendisine söylemesi karşılığında en sevdiği çizgi romanlarını kendisine vereceği vaadinde bulunur. Kardeş, iki kardeş ne yapıyor? Burada anlaşıyor. Diyor ki bana şifreyi söyleme karşılığında sana en sevdiğin çizgi romanını sana vereceğim diyor. Fikri ne yapıyor bu durumda? Fikri şifreyi vermeyeceğini ama şifreyi bulacağı ipuçlarını verebileceğini söylüyor. İş oyuna dönüştü burada. Karşılığında çizgi romanları alır, ipuçları aşağıdaki gibidir. Bakın. İlk iki hane. Şey diyor, benim dört basamaklı bir o zaman rakam olsun. İlk iki hane rakamları farklı üç basamak. O zaman şöyle yapacağız. İlk iki haneyi bulalım. İlk iki hane rakamları farklı üç basamaklı en küçük doğal sayının asal bölenlerin toplamıdır. İlk iki hane. Son iki haneyi de şuraya bulacağız. E şimdi rakamları farklı. Ne demiş bak. üç basamaklı en küçük doğal sayı ve asal olacak. üç kural. üç basamak. En küçük doğal sayı asal. Rakamlar farklı. En küçük basamaklı ee, asal sayımız nedir? yüz iki. Ne diyor? Asal bölenlerin toplamıdır. yüz iki ikiye bölelim. elli bir. üçe bölelim. on yedi. on yedi, on yedi diye böldüğümüzden dolayı ne diyor? Asal bölenlerin toplamı iki, üç daha beş. beş, on yedi daha yirmi iki. O zaman ilk iki basamağımız belli oldu. Bakalım şıklarda yirmi iki olmayan var mı? Ele. Eledik. Diyor ki son iki hane asal bölenleri üç ve beş olan iki basamaklı en büyük ve en küçük sayının farkı. Değerli arkadaşlar, en küçük dediği için üç ve beş direkt kullan, çarpımı on beş. E, iki basamaklı diyor. En büyük, o zaman bakın çarpanlarından büyük olanın karesini almamız yeterlidir iki basamaklı dediği için. beşin karesi yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş. İki sayının en büyük ile en küçük sayının farkıdır diyor. O zaman e, C'de de altmış. O zaman sayımız nedir? iki bin iki yüz altmış. Şıklara baktığımda cevabın C şıkkı olduğunu açık halde görüyoruz.
Evet, yine güzel bir sorumuzla devam ediyoruz. Grafik depoda yakıt miktarının yola göre değişimi ve e, iki tane grafiğim var benim. Biri benzinli, biri dizel. İkisinin de yola göre değişim grafiklerini vermiş. Şu grafiğin benzini veriyor, diğer grafiğim ise dizeli. Sonra da neleri vermiş bakalım. Yukarıda bir otomobil kiralama şirketinde benzinli ve dizel araçların yüz kilometrede yol aldıkları depolarında kalan yakıtı gösteren grafikler verilmiştir. bir litre benzinin fiyatı ne kadarmış? bir litre benzin beş T L arkadaşlar. E, bir litre dizel yakıtının fiyatı altı yirmi beşmiş. E, gelelim şuraya kadar ilk önce bak. Şu verilenlere kadar yapalım, ondan sonra problemime devam ediyorum. E şimdi burada ne kadar kullanılmış? E, altı nokta dört kullanılmış. Yani kırk nokta sıfırdan otuz üçten onda altıyı çıkarttığımda altı nokta dört kalır. E, benzinimin fiyatı ne kadar? beş ile çarptığımda otuz iki T L buluruz. O zaman bir litre dizel yakıtının fiyatı altı yirmi beş T L'dir diyor. Bakın arkadaşım, bir litre dizel fiyatının yakıtı ilk önce ne kadar kullanmış ona bakacağız. otuzdan sıfır yazdım. yirmi sekiz nokta sekizi yazdım. E çıkarttığımızda ne? üç nokta iki kullanmış arkadaşım. üç nokta iki açık ve net. E benim benzinimin fiyatı ne kadar? altı nokta yirmi beş. E o zaman ben üç nokta iki ile altı nokta yirmi beşi üç nokta iki litreyi kullanmış. altı nokta yirmi beşi çarptığımda yüz altmış T L olduğunu bulurum. E benden ne diyor soruda? Erhan ve Kemal adlı iki arkadaştan biri bu şirkette bir adet benzinli, diğeri ise bir adet dizel araç kiralıyor. İkisini aynı yerden yaz tatili için farklı şehirlere doğru yola çıkıp gidecekleri yerlere varlığında yakıt ödedikleri miktarlar aynı. Bakın aynı diyorsa ortak bir kural var. Yani diyor ki yakıt miktarlarının ödediği bu otuz iki T L'de bir yüz e, ne kadar? E, yüz kilometrede otuz iki T L yakıyor. Bu yüz kilometrede yüz altmış T L. O zaman ne yapacağız? Aynı diyorsa zaten kilometreler aynı mı? Direkt fiyatlarını da o kekini alabiliriz. yüz altmış. otuz iki ile yüz altmışın e, o kekini alabiliriz. Özür dilerim. üç nokta iki ile altı yirmi beşi çarptığımda yirmi T L yapıyor. otuz iki ile yirminin o kekini alabiliriz. otuz iki ile yirminin o keki nedir? yüz altmış T L'dir arkadaşlar. yüz altmış T L'dir. Peki bak arkadaşım, yüz kilometrede otuz iki yakıyorsa yüz kilometrede otuz iki T L yakıyorsa ne diyorum? Kaç kilometrede yüz altmış T L yakar? E kaç katı? beş katı. Burada ne olacak? beş katı. E buraya gelelim. Y diyelim buradaki denkleme. yüz kilometrede yirmi T L yakıyorsa değil mi? yüz altmış kilometrede kaç e, kilometre yol yakar? yüz sekiz katı bakın. yirmi T L yüz altmış T L. E burada sekiz kat olacak. Y ne olur? sekiz yüz. E toplamda nedir? beş yüz artı sekiz yüz bana bin üç yüzü verecektir. E şıklara baktığımızda cevabın D şıkkı olduğunu görüyoruz artık. Evet. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Güzel arkadaşlar. Gerçekten sorular güzel. Hani e, bugün Manisa'nın hazırlamış olduğu soruları çözüyoruz. beş tane soru ayarlamış arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. beş soru her ne kadar da az olsa da beş soru bizi binlerce kişinin önüne geçirebilir. Bir soru bir sorudur. İki soru iki sorudur. Üç soru üç sorudur arkadaşlar. Dört soru dört sorudur. Sorunun sayısı önemli değil. Bir şeyler kapabilmek önemlidir. Bir şeyler kapabildik mi emin olun bunun gerisi gelir. Ve zaten M E B'in hazırladığı örnek sorularına yakın sorular çıkar. Hiç heyecanlanmaya gerek yok. Konular belli, soru tipleri belli. Hiç heyecan yapmaya gerek yok. Zeki Hoca sizler için elinden gelenin fazlasını yapacaktır. Her gün video yüklemeye devam. Şimdi ne diyor? Bana taban ve üssü vermiş. Taban kısmı, üst kısmı. Burası taban, burası üst kısmı. Geldim buraya göre. Eksi dört üssüm eksi üç. Eksi dört üssüm eksi iki. Eksi dört üssüm iki. Eksi dört üssüm iki. Eksi iki üstüm eksi üç. Eksi iki üstüm eksi iki. Eksi iki kuvvet iki diyelim. Eksi iki kuvvet üç. ikinin eksi üçüncü kuvveti diyelim. Tamam mı arkadaşım? Boğazımıza kurudu bu arada ya. Havada sıcak. dördün eksi üçüncü kuvveti. ikinin ikinci kuvveti. dördün eksi ikinci kuvveti. Burada eksi ikinci kuvvet var. ikinin ikinci kuvveti. dördün ikinci kuvveti. ikinin üçüncü kuvveti. dördün üçüncü kuvveti. Şimdi arkadaşım Üst tek ise işaret değişmiyor. Üst çift ise işaret değişir. Bak eksili eksili. Ne yapacak? Artı yapacak. O zaman şunlar bak şu eksi dört ile şu bak aynı tek nokta koydum. O zaman eksi dördün karesiyle iki nokta koyalım. dördün karesi aynıdır. Şu ikisi aynı. Şu ikisi aynı. Diyor ki en fazla bakın tablodaki sayılar kullan en fazla kaç farklı değer. Şunlar tek. Hepsi farklı. iki, üç, dört. Üstü tek. Üstü tek. Ne oldu? sekiz tane. Şu çiftlerden işaret değişiyor ya. İşaret değişmeden halinde şunları seçelim. İkisi aynı oluyor ya. Tek şeye dönüşeceğinden dolayı dört tane de buradan farklı durum yakalarım. Ne olur cevabımız? on iki. Bu kadar basit ya. Hiç zorluğu yok. Bakın dikkat ederseniz sorularımıza genellikle üslü, köklü, ee, olasılık ve OBEB OKEK kısımlarından ağırlık verilmiş mi? Bu zaman dört konumuza, temel konularımıza dikkat edelim. Temel konu yeni nesil ve Zeki Hoca Matematik. Bu kadar. Şimdi internet sitesinde araba almak isteyen Can aradığı kriterlere uygun dört araç için aşağıda verilen tabloda sonuçlara karşılaşmıştır. Sıra sıra X e, markalı arabamın fiyatı vermiş, Y markalı, Z markalı, T farklı. Can internet sitesinde bulunan ucuzdan pahalıya doğru sekmesinde bastığında karşılaştığı tablonun alttan ikinci sırasında hangi model araç? İlk önce kuvveti ben ne yapayım? iki tane beş var. Kuvveti beş olana göre yazayım. Bunu hiç karışmıyorum. Aynen yazdım. Bunun kuvvetini beş yapabilmek için iki sağa kaydır arkadaş. bir kaydırdım yirmi dokuz oldu. iki kaydırdım iki yüz doksan oldu. iki yüz doksan çarpı on üzeri beş oldu. E bu aynen yazıyorum. Kuvvet. Bunu ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşım? Sola kaydıracağız. dokuz yüz seksen çarpı on üzeri beş. Şimdi ucuzdan pahalıya demiş. Sıra sıra yapıyor. En ucuzu ne oluyor? Z. Daha sonra iki yüz doksan, daha sonra T, daha sonra X. Diyor ki en alttan ikinci bak. Birinci, ikinci. Ne oluyor cevabımız? T.
Şimdi şöyle bir arabamız verilmiş. Şekli geçelim. Şekil önemli değil bizim. Yukarıda şekilde verilen çekicinin yerden yüksekliğinin, soruyu biraz ebatını da küçültelim. Yerden yüksekliğinin onun tam sayı kuvvetleri cinsinden eşiti verilmiş üslü biçimde. İlk önce şu verilenleri üslü biçimde yazalım. on üzeri bir nedir? seksen. Artı on üzeri sıfır birdir. Şurası ne oldu? seksen bir arkadaş. Gel buraya seksen biri yaz. seksen bir tam. Gel buraya iki yaz. Aynen on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki. Aynı şekilde kuvvetler devam etmiş. seksen bir tam yüzde yirmi beş. Şimdi yerden yüksekliği araçların verilmiş. Buna göre çekici yerden yükseklikleri seçenekleri verilen araçlarda hangi kasasındayken maksimum yüksekliği iki virgül doksan beş metre olan köprünün altından geçemez. Şimdi benim arkadaşlar şöyle bir yol olsun. Şöyle yoldan gidiyorum. Ne diyor bana sorumda? Şurada da benim aracım olsun. Köprü, şöyle bir köprümüz olsun. Hatta şurayı da tamamlayalım. Yola bak. Şu köprünün uzunluğu, şu köprüye girecek ya, şu köprünün uzunluğu toplamda ne kadarmış? iki metre doksan beş. iki virgül doksan beş. E, aşağıda verilen e, yerden yükseklikler hep santimetre olduğundan dolayı iki virgül doksan beşi ben ne yapacağım? Santimetreye dönüştüreceğim. Kaçla çarparım? Çarpı yüz ile çarparım. iki virgül kayar. Bak onunla çarpsam bir virgül, iki virgül kayar. O zaman ne olur? iki yüz doksan beş santimetreye eşit olur. Değil mi arkadaşlar? Şimdi iki yüz doksan beş metre. E, benden aracın ee, çekicinin yerden yüksekliğini vermişti. Çekicinin yerden yüksekliğini vermiş bana. E, çekicinin yerden yüksekliğini de kullanmam lazım değil mi? Evet. E şimdi bu çekicinin yerden yüksekliği nedir? Sırasıyla bulalım ilk önce. iki yüz doksan beşten fazla olmayacak. Bakın arkadaşlar verilen. Geçerse sıkıntı. Geçmeyecek. E şunun yerden yüksekliğini yazdığımda iki yüz virgül sekiz yüz üç.
E, ben e, çekicimin yerden yüksekliği neydi burada? seksen bir virgül yirmi beş. E, seksen bir virgül yirmi beş ile topladığımda hiçbir sıkıntı olmuyor, geçmiyor. E, burayı şey yapalım. iki yüz doksan dokuz. E, seksen bir virgül yirmi beş ile topladığımda ne olacak? yirmi dört. E, iki yüz doksan beşten küçük mü? Küçük. Hiçbir sıkıntı yok. E, buraya gelelim. seksen bir virgül yirmi beş ile topladığımda altı beşte on bir, yedi iki on daha dokuz, elde var bir, üç bir daha dört, elde ekledim. sekiz, iki yüz seksen, pardon buraya da ee, heh. Şimdi iki yüz seksen beş virgül iki yüz, pardon iki yüz on üç burası. iki yüz doksan beş virgül sıfır bir. Yani diyorum ki burası on üzeri bir sıfır nasıl sıfır oluyordu? Oraya takıldım ya. iki yüz doksan beşten fazla mıdır? Fazladır arkadaşlar. Gerçekten hani güzel sorular. Hani burada ilk önce temel işlemi bilmemiz lazım. Üslü sayılarda özellikle eksimiz varsa ka-, e, kapatmamız lazım. Videolarımda üslü sayılar konusu mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı unutmayalım. Like, abone, beğen. Pardon, yorum. Bu üçünü bekliyorum sizden. Siz de benim bir sonraki videomu bekliyorum. Hoşça kalın.